Hepinize sucuklu yumurtalar arkadaşlar. Kendi videolarımı izlerken Minecraft videom ya bir Brawl Stars falan, Minecraft falan yapıyorum. Sonra bizim bir tane hardcore dünyamız olduğunu hatırlıyorum. Sürekli ev yapma şeyine giriyoruz. Bu sefer de hardcore'a gireceğiz. Anne geçiyorum. Bir saniye arkadaşlar. İzledim lazım. Aynen. Nerede? Ha. Tamam. Hala yüklenmesini bekliyorum. Doğru, en son böyle bir ev yapmıştım. Yani ev yapım aşamasındaydı. İki tane demirim varmış. Odunum yok ki. Ben birazcık aşağılara doğru kazacağım. Lan. İnemiyorum. İnemiyorum ha. Şöyle. Öyle yapalım.
Evet, şu an bu kadar olsun. Her an yaratık gelebilir çünkü oradan. Gelmesin diye şöyle kapatayım buraya. Ne? Aa. Hayır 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 hayır. Hayır. Arkadaşlar. 3,5 kalbim var. Arkadaşlar, örümcekleri unutmuşum. Ben burada yokum. Arkadaşlar, şuradan bir crafting table'a ulaşabilirsem kılıç yapacağım. Üstteymiş. Her tarafım açık şu an. Kapan. Ben daha demin crafting table kazmışım. Ne? Şu üstümü kazarken. Şimdi buradan şöyle bir. Ana! Oyuna mızrak gelmiş. Arkadaşlar, yemin billah mod değil. Mızrak. Ama iki tane sopa istiyor. Saldırı 2. Ama arkadaşlar, kılıç daha iyi bak. Mızrak saldırı 2. Taş kılıç. Bak. Bakın bu 1. Hem arkadaşlar mızrak, taş mızrak hem iki vuruyor hem de ekstra bir tane daha sopa istiyor. Ama bu ama bunda taş eksikse yaparız. Ama bu daha iyi. O yüzden bunu yapın. Mızrak yerine bunu yapın. Creeper mı? No God please no. No.
Bir saniye arkadaşlar. Ben şuradan bir çıkayım. Şöyle. Şimdi birazcık cadı mı? Ne alaka cadı? Kaç. Oh! Oh shit. Oh shit. Öldüm. Hardcore dünyam gitti. Aga be. Ne oluştur? Hardcore oluştur. Arkadaşlar bu dünya bu videoda değil de bundan sonraki videoda yapacağım. Çünkü şu an annem yemeğe çağırdı. Yemekten sonraki videomda yapacağım. Bu video birazcık kısa oldu. Ama sıkıntı olmaz. Hadi güle güle.
Ne kadar oldu?
7 dakika.